Kütahya'da yoğun kar yağışıyla buzlanan yollarda dikkatsizlik sonucu meydana gelen 5 ayrı kazada ikisi ağır 16 kişi yaralandı. Kütahya'da etkili olan kar yağışı soğuk havayla birlikte donma ve buzlanmaya neden oldu. Eskişehir, Afyon ve Tavşanlı yollarına meydana gelen buzlanma beraberinde ard arda 5 ayrı kazayı da getirdi. İlk kaza Kütahya-Eskişehir yolu 38. kilometresinde meydana geldi. 45 TN 215 ve 03 UC 540 plakalı otomobil sürücüleri Kütahya istikametinden Eskişehir istikametine seyir halindeyken yoldaki buzlanma nedeniyle direksiyon hakimiyetini kaybederek şarampole devrildi. 64 LR 175 plakalı kamyonet takla atarak 15 metre derinlikte bulunan tarlaya ters şekilde devrildi. Kazada 11 kişi yaralandı. Yaralılar Eskişehir'e ve Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Evliya Çelebi Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. İkinci kaza Kütahya Afyonkarahisar Karayolu 46. kilometresinde meydana geldi. 77 DN 287 plakalı otomobil sürücüsü İsa Güneysu plakasını alamadığı kamyona buzlanma nedeniyle arkadan çarptı. Kazada otomobil sürücüsü İsa Güneysu, Mehmet Emin Yılmaz ve Abdurrahman Yılmaz yaralanarak Altıntaş Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Son kazada ise Kütahya Tavşanlı Karayolu 15. kilometresinde meydana geldi. Buzlanma nedeniyle direksiyon hakimiyetini kaybederek önce orta refüjlere ardından tarlaya savrulan 43 AF 228 plakalı otomobil sürücüsü Mehmet Saltan yaralanarak Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Evliya Çelebi Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Aynı noktalarda meydana gelen kazaların ardından akıllara karayolları tuzlama yapma çalışmasını yine mi geciktirdi sorularını getirdi.